Merhaba sevgili dostlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün 27 Ağustos 2023 Pazar günü sabah saat 7.30-8 civarı. Evet, Ağustos ayında artık bal sağımı bitmiş. Arıların öbür yılın sezonu yeni başlamış oluyor aslında. Niye? Çünkü artık arılarımıza bal beklentimiz yok. Ne yapacağız? Yani ben kendi yaptıklarımı anlatacağım. Hani videonun başında belirteyim, bunu ben biliyorum, benim yaptığımı yapın manasında demiyorum. Ben kendi yaptığımı anlatıyorum. Ağustos ayında, Ağustos'un sonunda kışa doğru ne yapıyorum? Kovanlarımı açıyorum, kontrol ediyorum. Yavru durumlarına bakıyorum. İçerisine vermiş olduğum daha önceki ham petekler varsa, tamamen kabartılmamış, işte bir tarafı kabartılmış, anarın içi uğramadığı, o petekleri alıyorum. Onları alıp yerlerine bal sağımı yapmış olduğum ve arılara arıların tamir ettiği öbür seneye kullanabileceğim peteklerden getirdim. Onlardan koyuyorum. Yani bir nevi kışa doğru hazırlık yapıyoruz. Evet, sabah saat 6 gibi buradaydım. 6'ya çeyrek kala buradaydım. Kovanlarımın hemen hemen birçoğunu kontrol ettim. Burada 5 tane kovanım kaldı. Şimdi bunları kontrol edeceğim ve gitmeden de bir video yapayım istedim. Yani kışa doğru ne yapıyorum? Kovanlarımı açıyorum, ne yapıyorum? Mesela burada bir kovanım var. Kovanımı açıyorum. İçerisine bakıyorum. Kovanın içerisinde eğer herhangi bir şey varsa, yeni vermiş olduğum, hani 10-15 gün önce, 20 gün önce ham petek vermiştim. Verdiğim kovanlar vardı. Eğer öyle bir petek varsa onu alıyorum. Yerine güzel taze kaba geçen seneden yapılmış. Şöyle göstereyim. Geçen seneden, daha bunlar geçen senenin petekleri. Çok öyle kara değil. Yani bunlar buzdolabındaydı. Buzdolabında muhafaza ettim. Bal sağımını yaptım. Arılara verdim. Yalattım. O işte onardılar. Şimdi böyle petekleri bakıyorum. Eğer öyle kovanım varsa onlara veriyorum arkadaşlar. Mesela şimdi bu kovanımı açacağım. Şöyle göstereyim. Evet, böyle biraz duman veriyorum. Sakinlesinler.
Şöyle az yakınlaştırdım. Kamera biraz uzakta. Evet. Açıyoruz. Mesela bakın burada var. Ham petek vermişim araya. Ama herhangi bir kabartma eğilimi olmamış. Çok olmamış. Şöyle göstereyim bakın. Bu tarafına hiç dokunmamışlar. Gördüğünüz gibi. Bu tarafı da hafif böyle şu üst tarafta kabartılmış. Biraz nektar çekilmiş. Şimdi bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Yerine bunu koyuyorum. Yani kışa doğru hazırlık. Hem bu biraz daha esmer. Tam kararmış değil. Ondan sonra kovanımı kontrol ediyorum. Yavru durumuna bakıyorum. Burada herhangi bir yavru yok. Arının mevcudu çok yok zaten. Bunlar 2023 yılının bölmeleri. Arkadaşlar evet, yavru burada. Bakın. Yavru burada. Gördüğünüz gibi. Burası yavru. Burası da yavru. Şöyle ön bölgede. Böyle kontrol ediyorum. Yavru durumuna göre. Varovasına bakıyorum. Çok aşırı varova hasarı göremiyorum. Ana araya bakıyorum. O şekilde kontrollerimi sağlıyorum. Bir tane daha çıta kaldıralım. Belki ana arıyı da görürüz. Kaldırıyoruz. Evet, burada da yavru var. Sökülmüş. Ana arımız da burada. Bakın. Ana arımız burada. Aslında karniyol aşıladığım bir ana arı ama birkaç sefer ana çıkartınca melezleşiyor. Doğal olarak burada erkek arı fazla da var. Burası da yavru alanı. Ana arı da burada geziyor. Yani bir çıtanın iki tarafında, bir çıtanın da bir tarafında yavru var. Bu tarafa da günlük yumurta atmış tek tük. Yani kış moduna giriyor arı. Bu arıları biz de kışa kadar ne yapabiliriz? Nasıl yavru oranını arttırırız? Kışlık stoklarını hazırlarız. Yani ben bunları yapıyorum. 3 çıta normalde. Deminki aldığım çıtanın yerine de bunu veriyorum. Ve bu şekilde kovanı kapatıyorum arkadaşlar.
Varroa için böyle çubuklarım var. Formik. Onlar şu an idare ediyor. Evet. Ağustos ayının sonunda kışa doğru ben bu işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Artık arılardan bir beklentimiz yok. Burada nektar olacak bir ürün de yok. Çam var ama o çamdan bal getirecek kapasite hem arım yok hem de daha öyle çok aşırı bir çam balı geldiğini görmedim. Hemen bir diğer kovana geçiyorum ondan sonra mesela. Burada. Bu şekilde geçen seneden, yani bu sene balını süzdüğüm ve onarımını gerçekleştirdiğim kovanlarımdaki peteklerin buzdolabında muhafaza ediyorum. Onlardan da getirdim. Dediğim gibi işte verdiğim ham petek, bakıyorum arının durumuna. Arı eğer kabartmamışsa onu alıyorum. Yerine kabarmış hazır petek veriyorum. Bunu ne için yapıyorum? Artık bu saatten sonra arının petek kabartacak enerjisini harcamasını istemiyorum. Elimde de zaten kabarmış peteklerim var. Bu petek kabarttırmaya çalışmak bu mevsimde biraz yanlış oluyor. Çünkü ekstra bir maliyet gerektirir. Arı bal tüketir. Bunun için gerek yok. Bu şekilde açıyorum. Bir kovan daha açacağım. Bunda yok. Ham petek vermemişim. Bunda mesela bir değişiklik yapmayacağım. Bunun da mevcudu biraz az. Evet, burada biraz nektarı var. 3 çıta bir arı. Kışa kadar bunları ne yaparsak, ne kadar çoğaltabilirsek o kadar. Burada hiç yavru yok. Arımız biraz zayıf. Biraz balı var arkasında. Polen var tek tük. Bakın arının biri arı dansı yapıyor. Arkadaşlar. Bakın şu arı arı dansı yapıyor. Artık bulduğu kaynak su mu, bal mı, polen mi? Bunu tarif ediyor. Şimdi bugün de bir ilki yaptım. Maskesiz çalışıyorum. Sıcaktan bunaldım. Gözlüğün camı buğulanıyor. Birkaç denedim. Arılarım da bölme olduğu için biraz zayıf. Yani hani güçlü 7-8 çıta değil. Herhangi bir saldırıya uğramadım. Gayet de profesyonel yavaş hareket etmeye çalışıyorum.
Hani arıları sinirlendirecek bir şey yapmamaya çalışıyorum. Evet, bunun da yavrusu burada. Sökülmüş. Yerine ana arımız yumurta atmış. Burada yavru alanı. Bir çıta yavru alanı var. Evet, gelişecekler. İşte ana arımız da burada. Şöyle göstereyim. Güzel bir ana arımız var. Dediğim gibi bunlar karniyoldu yumurtalar ama dediğim gibi buradaki erkek arılarla melezleşince tam bir karniyol olmadı. Tam karniyol olanlar da vardı. Bakın burada ana arı. Yavru alanı burada. Duvar çıtasına yapmış. Evet, bu şekilde bunları kışa sokacağız. Buna çıta vermeyeceğim. Yavrusu az, düz çıta kalsın. Bu şekilde. Ana arı biraz geliştirirse kovanı, ondan sonra bakarız çaresine. Evet. Evet arkadaşlar, benim kışa girmeden yaptığım işlemler bunlar. En az haftada bir geliyorum arılığa. Bu tarz kontrollerimi yapıyorum. Şimdi bu haftada dediğim gibi işte kabarmamış, yarısı kabarmış, az kabarmış ya da hiç kabarmamış olan petekleri alıyorum. Onların yerine bal sağımı yapmış olduğumuz kabarmış peteklerden koyuyorum. Ana arı daha çabuk yumurta atsın. Arı petek kabartmaya uğraşmasın. Evet arkadaşlar, Adana'dan herkese selamlar, saygılar. Videom ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Belki 30 Ağustos'ta yayınlarım. Belki de 30 Ağustos geçmiş olur. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Adana çok sıcak. Gördüğünüz gibi sıcak da olsa arılarımızı ihmal edemiyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.